Türkiye'de turizm deyince akla ilk gelen kurum olan TÜRSAB'ın televizyonuna TÜRSAB TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Çok değerli bir konuğumuz var. Sektörün çok sevilen isimlerinden Sayın Hüseyin Kurt'la beraberiz. Hoş geldiniz efendim öncelikle.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu nazik giriş için tabii ki de ailemizde, kurumumuzda, evimizde olmak tabii bizler için de ayrı bir mutluluk verici bir detay. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz sizi karşımızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Yüzünüz hep gülüyor.
Teşekkür.
İnsan da size bakınca gülüyor böyle.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hüseyin Bey, çok önemli bir organizasyon var önümüzdeki günlerde İstanbul'da. Türkiye'nin ve bölgemizdeki her tarafın turizmle ilgili kimi varsa buraya gelecek. Nedir efendim organizasyon? Siz de mimarısınız.
Estağfurullah. Çok teşekkürler bir kez daha. Bu vesileyle de tüm izleyicilerimize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. GlobeMeets B2B Networking Event'in kurucusuyum. Elbette ki ekibimizle birlikte üçüncüsünü hazırladığımız organizasyonun çok keyifli bir hazırlığı içerisindeyiz. Üçüncüye gerçekleştiriyor olacağız GlobeMeets B2B Networking Event'i. Kısaca bazı detayları aktarmak isterim izninizle.
Lütfen.
Rixos Tersane'de olacak 11 ve 12 Eylül tarihlerinde. Okulların açıldığı hafta yapıyoruz. Özellikle herkesin burada olduğu, artık iş dünyasına, iş hayatına döndüğü bir tarihi tercih ediyoruz. Dolayısıyla herkes yerinde oluyor. Üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz bu etkinlikle ilgili aslında Serkan Bey, bizim organizasyonun temelde 4 bacağı var. 3 bacağı alıcılardan oluşuyor. Bir bacağı ise servis sağlayıcılardan oluşuyor. Tabii organizasyonumuzla ilgili aslında en önemli detaylardan bir tanesi de herkese açık bir etkinlik değil, akredite bir etkinlik. Davet, davetiye ve akreditasyonla giriliyor etkinliğe. Tekrar bu 4 bacağa dönecek olursak 3 bacak alıcılardan oluşuyor. Ve organizasyonumuzla ilgili aslında şöyle konsept bir detay var. Organizasyonumuz kısaca outgoing hizmeti almak isteyenle outgoing hizmeti sağlayanların niş, elit bir ortamda ve randevulu bir etkinlikte buluştuğu bir ortam. 3 bacağı dediğimiz bu alıcılar kimlerden oluşuyor? Biz diyoruz ki eğer İstanbul'da bir acentaysan, acentacılık faaliyetlerinin içerisinde outgoing incentive, leisure, FIT, kültür, MICE, event management, kongre ve aynı zamanda OTA alanında hizmet alıyorsan bizim için diyoruz alıcısın, ziyaretçisin, buyer oluyorsun. Biz sana bir akreditasyon için davetiye linki gönderiyoruz ve sen de bu davetiye linkiyle girip profilini oluşturuyorsun, akredite oluyorsun, ardından exhibitor'lardan randevularını alarak bu organizasyona katılabiliyorsun diyoruz. İkinci alıcı tipimiz ise, bu da yine önemli bir detay. Özellikle Türkiye'nin 40'a yakın şehrinden 250 civarında acentayı hosted buyer olarak ağırlıyoruz. Kendilerinin 3 gece konaklamaları, gidiş dönüş uçak biletleri, transferleri ve organizasyon ağırlamaları yine bize ait oluyor. Üçüncü alıcı tipimiz ise International Hosted Buyer dediğimiz yurt dışında acenta faaliyeti gösterip bulunduğu ülkeden farklı ülkelerde outgoing hizmeti alan alıcı acentalar oluyor.
Yaklaşık bir 50 acentayı da International Hosted Buyer olarak ağırlıyoruz. Toplamda da İstanbul'dan da bir 700-800 civarında acenta katılıyor Serkan Bey. Memnuniyetle belirtmek isterim ki 1050-1100 civarında alıcı acentamız oluyor. Peki bu alıcı acentalar sizin de girizgahında belirttiğiniz gibi kimlerle buluşuyor? Aslında temelde servis sağlayıcıyla, tırnak içinde satıcılarla bir araya geliyor. Peki bu satıcılar kimler? Bizim bu 1050-1100 civarındaki alıcı acentamızın 50'den fazla ülkede, bakın dikkatinizi çekiyorum, 50'den fazla ülkede lokal acenta hizmeti alabilecekleri DMC'ler, turizm ofisleri, hava yolları, kruvaziyer şirketleri, yurt dışından oteller, sigorta şirketleri, marketplace iş ortaklarıyla 2 gün boyunca kapalı bir etkinlikte, randevulu bir etkinlikte, niş bir ortamda bir araya geliyorlar. Biraz tabii exhibitor'ları da ben izninizle açmak isterim. Bu sene özellikle baktınız mı Nepal Turizm Ofisi de burada.
Estağfurullah.
Nepal'den 5 tane lokal acenta da burada. Aynı zamanda Kore'den 6 tane DMC'miz var. Şeyseller Turizm Ofisi de burada. Şeyseller'den DMC de burada. Peru'dan Lima Tours da burada. İzlanda'da ve Okyanusya'da faaliyet gösteren Ocean White da burada. Pure Nordic de burada. Norwegian Travel da burada. Balkanlardan servis sağlayıcılar DMC'ler de burada. Japonya'dan yine 4 tane DMC'miz burada. Bunların 3'ü Türk, bir tanesi Japon bir DMC'miz. Keza bunun yanı sıra Küba Turizm Ofisi de burada. Emirates Hava Yolları da burada. Fly Dubai de burada. Atlantis Otel de burada. Jumeirah Otelleri de burada. Dubai'den 4 DMC'miz de burada. Dolayısıyla gerçekten dünyayı alıcı acentaların ayağına getiriyoruz diyebiliriz.
Şimdi konuşurken bir televizyoncu olarak o kadar dolu dolu ve akıcı konuşuyorsunuz ki bunun altında çok müthiş bir emeğin olduğu belli oluyor. Çünkü tek tek her ismi, her ülkeyi sayarken oralarla direkt teması kendinizin sağladığı da belli ki bu kadar rahat anlatıp yüzünüzde gülüyor. Bu Türkiye için çok önemli şeyler söylüyorsunuz. Gerçekten bu kadar ülke, ayrı ayrı insanların burada buluşması, bunun bir muadili var mı bu yaptığınızın efendim Türkiye'de?
Şöyle Serkan Bey, memnuniyetle belirtmek gerekirse aslında Türkiye'de muadili yok. Şöyle muadili yok. Elbette ki kıymetli fuarlarımız var. Fakat fuarlar malumunuz üzere birçok segmenti bir araya getiren ve herkese nispeten açık olan organizasyonlar. Bunların içerisinde turizm profesyonellerine de açık olan var, akademisyenlere de, hatta işte bazen son günü halka açık olan fuarlar da var. Tabii bizim etkinliği diğerlerinden farklı kılan bir kere B2B etkinliği olması, herkese açık bir etkinlik olmaması, konsept odaklı olması. Yani az evvel de söylediğim gibi bizim organizasyon bir konsept odaklı.
Hı hı.
O da nedir? Outgoing'e yönelik bir etkinlik bu. Incoming'e yönelik bir etkinlik değil. Tabii ki de bu arada organizasyonun kendi içinde bir incoming trafiği barındırıyor.
Hı hı.
Özellikle tabii ki de bizim Türkiye'nin 40'a yakın şehrinden toplamda ağırladığımız Yaklaşık işte İstanbul ve Anadolu olmak üzere 1000'e yakın acentamızın tabii ki de Türkiye'de trafiği var. Fakat biz organizasyonumuzu niş ve bir konseptin üzerine oturttuk. O da dedik ki sen eğer outgoing hizmeti almak istiyorsan, dünyaya açılmak istiyorsan, vizyonunu arttırmak istiyorsan, işte şirketinde yeni yelpazeler açmak istiyorsan gel diyoruz bu organizasyona katıl. Eğer bu organizasyona bir alıcı olarak katılırsan sen ikinci günün sonunda burada elbette ki gülen yüzlerle ayrılman bizim hedefimiz ama sen buradan ikinci günün sonunda ayrılırken aslında cebinde ve yarın öbürsü gün masanda 50'den fazla ülkede iş yapabileceğin partner birlikteliğiyle ayrılmış olacaksın. Bu bizim en büyük ayrıcalığımız. Tabii teşekkür ederiz sizin tarafınızdan da hani bu hazırlığımızın görünmesi. Ben biraz Serkan Bey siz televizyonculuk deyince ben de oradan örnek vereceğim. Çok kullandığım bir örnektir. Ben de şimdi takdir edersiniz ki çok sahadayım. Özellikle acenta ziyaretlerini ve katılımcı ziyaretlerini neredeyse birebir yapıyorum. Bu yurt dışında veya yurt içinde. Ama tabii burada arkadaki emekçi ekibin şu anda olduğu gibi emekçi ekibin de asla ve kata hakkını yememek lazım. Ben de kendimi bazen benzetirken şuna benzetiyorum. Sizin yaptığınız gibi diyorum ki aslında ben bu işin ekran yüzüyüm, sunucuyum, spikerim ama benim diyorum kulağıma efendime söyleyeyim bazı sufleleri veren bir yönetmen var. Arkada buradaki misafirlerin konaklamasını, ulaşımını ayarlayan bir operasyon ekibi var. Burada kablocu da var, mikrofoncu da var. Dolayısıyla arkada tabii ki de çok büyük bir ekip çalışıyor. Bu vesileyle de ekip arkadaşlarımın da gerçekten emekleri için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu onu hatırlamanız da çok ince bir detay. Teşekkür ediyorum ben de. Şimdi ben yayında bir yandan siz konuşurken Erol arkadaşım eski sizin organizasyonun görüntülerini koyuyor. Ben geçen sene geldiğimde çok şaşırmıştım. Yani bu kadar yıl takip ettiğim halde şaşırmıştım. Bu kadar alanın içinde arı gibi, karınca gibi herkesin birbirine kart verip, kart alıp, konuşup böyle tanışıp, el sıkışıp konuştuğunu gördüğümde, şimdi yanında gene görüyoruz görüntüleri, çok şaşırmıştım. Şimdi bu güzel organizasyonda TÜRSAB nerede? Bizimle nasıl çalışıyorsunuz? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki de TÜRSAB teşekkür ederiz. Başkanımız ve kurumumuz 3 senedir bu nitelikli, değer yaratan ve fayda üreten organizasyonun yanında. Bu vesileyle bir kez daha başkanımıza da, kurumumuza da, yönetimimize de ve emeği geçen sizler gibi tüm çalışan dostlarımıza, ekip arkadaşlarımıza da gerçekten hem minnettarız hem teşekkür ediyoruz.
Biz de size.
TÜRSAB bu sene ana sponsorumuz. Geçen sene destekleyen kurumlar içerisindeydi ve yine başkanımızın ve kurumumuzun desteğini geçen senede, ilk senede gördük. Tabii Serkan Bey şimdi organizasyonumuzun üçüncüsü. Fakat biz bu organizasyonu yine dışarıda anlatırken gururla şu detayı paylaşıyoruz Serkan Bey. O da şu ki bu organizasyon aslında GlobeMeets şirketinin değil. Bu organizasyon sahanın bir organizasyonu, sektörün bir organizasyonu, sektörün talep ettiği, istediği, arzuladığı görmek istediği ve içinde olmak istediği bir organizasyon yapısı. Biz sektöre kulak verdik, sektöre gözlerimizi açtık. Sektör bizden bu organizasyonu istedi. Dolayısıyla bu sektörün organizasyonu olunca zaten müthiş bir teveccühle karşılaştı. Bazı istatistiki bilgileri de izninizle bu vesileyle paylaşmak isterim.
Lütfen.
Serkan Bey, biz geçen sene ilk seneye göre 3 katı büyüdük. Bu senede %20 büyüdük geçen seneye göre.
Müthiş.
Fakat burası özellikle önemli. Biz %20 büyüdük çünkü fiziki şartlar ve imkanlar daha fazlasına el vermedi. Mart ayı sonunda bütün katılımcı masalarımızı doldurduk. Bakın bu bizim organizasyonumuz için de, sektörümüz için de, ülkemiz için de bir gurur. Niye? Çünkü biz diyoruz ki turizm demek sadece gelsin demek değil. Turizm demek karşılıklı etkileşim demek. Turizm demek barış demek, diplomasi demek, kültürler arası alışveriş demek. Dolayısıyla birçok detayı içinde barındırıyor. Biz de bu vesileyle geçen seneye göre tabii Rixos Tersane'nin vermiş olduğu fiziki imkanlar dahilinde sadece %20 büyüyebildik. Dikkatinizi çekiyorum, Mart sonunda bütün masalarımız doldu. Nisan başından beri ortalama her hafta minimum 3-4-5 masayı üzülerek geri çevirmek durumunda kaldık.
Şimdi ben üzüldüm. Ben size diyecektim ki hala başvurup katılmak isteyenler varsa ne yapacaklar diyecektim. Şimdi %20 aştık diyorsunuz. Nasıl yapacağız?
Yok, ne yazık ki Serkan Bey, tabii şimdi biz organizasyonu da tabii butik de tutmak istiyoruz. Doğruyu söylemek gerekirse bu bağlamda da tabii Rixos İstanbul'un şu anda güzide tesislerinden bir tanesi. Balo alanı, biz balo salonunda yapıyoruz bunu. 2500 metrekarelik düz, tavan yüksekliği geniş, ferah, kolonsuz bir salon. Özellikle terası ve Haliç'te olması hasebiyle de güzel bir konum olarak barındırıyor. Ve şu anda İstanbul'un da Türkiye'nin de en güzide tesislerinden.
Hı hı.
Yani inanın şartlar el vermiyor. Şartlar el verse tabii ki de kapasiteyi biraz daha arttırabilirdik ama ne yazık ki diyorum hani bir yandan da tabii gurur verici ve bizler için de tabii müthiş bir şey. Çünkü Mart sonunda ya adeta bir rekor kırdık diyebilirim. Çünkü bu sene 200'e yakın, bakın geldiğinizde göreceksiniz, 200'e yakın exhibitor, katılımcı yani servis sağlayıcı masa var.
Çok gerçekten gurur verici. Şimdi bir kere daha üzerinden geçmek istiyorum. Şimdi bana demin bahsettiniz. Kaç ülke katılıyor, kaç hava yolu var. Bu rakamlardan da bunlardan da bahsederseniz eğer biraz daha bütünlemiş oluruz diye düşünüyorum.
Tabii keyifle şöyle, bu sene Serkan Bey 11 ülkenin turizm ofisi var. Yani Küba Turizm Ofisi'nden Şeyseller Turizm Ofisi'ne, Azerbaycan Turizm Ofisi'nden Dubai Turizm Ofisi'ne, Visit Malta'dan Turizm Malezya'ya, Visit Katar'a kadar bakın 11 ülkenin turizm ofisi.
Turizm ofisi derken devletin dediğiniz resmi, evet, çok önemli.
Tabii o ülkelerin bizdeki yani muadili Turizm Geliştirme Ajansı gibi Düşünebilirsiniz bunu.
Aha.
11 ülkenin turizm ofisi geliyor. 20'ye yakın ülkenin bakın hava yolu burada. Ve ülke müdürleri düzeyinde katılıyorlar. Yani Emirates'inden Air Astana'sına, Air Arabia'sından Qatar Airways'ine, Türk Hava Yolları'ndan Pegasus'una kadar düşünün ki ülke müdürü düzeyinde burada üst düzey bir katılım var. 20'ye yakın ülkenin havayolu. İGA PES burada. İGA bütün gerek İstanbul Havalimanı özelinde barındırdığı bütün imkan, olanak ve hizmetlerini burada birebir Türkiye'nin her yerinden getirdiğimiz niş alıcı acentalarla, yurt dışından getirdiğimiz alıcı acentalarla birebir buluşturmak için sabırsızlanıyor ve bütün hazırlığını buna göre yapıyor.
Hı hı.
Ama en önemlisi az evvel de söylediğim üzere alıcı acentalarımız burada 50'den fazla ülkede, bakın dikkatinizi çekiyorum, 50'den fazla ülkede lokal acenta hizmeti alabileceği DMC ile bir arada. Az evvel unuttum. Sadece bu sene mesela Çin'den bile bakın 2 DMC geliyor.
Hı hı.
Çin'den bile, yani Çin'inden Japonya'sına, Kore'sinden İzlanda'sına, Peru'sundan Bosna Hersek'ine, Sırbistan'ından Mauritius'una, Küba'sından Kolombiya'sına, Meksika'sına kadar. Yani alıcı acentamıza biz vizyon katmak için, bütçesini arttırmak için, pastasını büyütmek için diyoruz ki zaten Serkan Bey, sen buraya değer katmak için, ya buraya değer katabileceğini düşünüyor musun? Düşünüyorsun. Buradan faydayla ayrılabileceğini düşünüyor musun? Gel diyoruz. Biz seni burada misafir etmeye hazırız. Dolayısıyla bütün şu anda hazırlığımızı da buna göre yapıyoruz. Dolayısıyla burada da karınca kararınca ne kadar taş üstüne taş koyabilirsek kendimizi de o kadar mutlu görüyoruz. Çünkü herkesin buradan gülen yüzlerle ayrılmasını olumlu buluyoruz. Bu arada izninizle Serkan Bey şeyi de belirtmek isterim.
Estağfurullah.
Şimdi tabii bizim katılımcı masalarımız doldu. Lakin biliyorsunuz alıcı acentalarımız için başvurularımızı biz özür dilerim, bu hafta veya gelecek hafta başında açıyor olacağız.
Hı hı.
Yani davetiyeyi açıyor olacağız. Link gitmesi gerekiyor kendilerine. Bir kere tabii organizasyonumuz fazlaca kural barındırıyor. Ne demek istiyorum? Mesela outgoing hizmeti satın alma şeyiniz yoksa, profiliniz yoksa veya bu profili barındırmıyorsanız ne yazık ki biz burada misafir edemiyoruz. Veya burada exhibitor profili taşıyorsanız fakat exhibitor olmadıysanız üzülerek sizi de ziyaretçi olarak alamıyoruz. Çünkü biz burada bir de Serkan Bey niceliğin de peşinde değiliz. Biz az evvel bakın çok güzel bir şey söylediniz. İçeride herkes arıl arıl çalışıyordu, konuşuyordu, kart alışveriş yapıyordu. Neden? Çünkü nitelikli bir kalabalık burada.
Hı hı.
Dolayısıyla şunu tabii paylaşmak isterim. Alıcı acentalarımız için, yani İstanbul'dan ağırlamak arzusunda olduğumuz, Anadolu'dan getireceğimiz acentalar için başvurularımız devam ediyor. Lütfen bununla ilgili ekip arkadaşımız var. Mail adresini buradan paylaşıyor olacağım.
Hemen alt yazılan Erol arkadaşım paylaşıyor şu anda.
Tabii azal@globemeets .com adresinden Azal arkadaşımızla irtibata geçebilirler. Ben kendi cep numaramı da veriyorum. Dileyen herkes bana da keyifle ulaşabilir. 0545 486 22 10 numaram. Bu organizasyonumuz inanın ki kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden buraya değer katacağına inanan, buradan da faydayla ayrılmak isteyen herkese açık. Yeter ki yurt dışında bir şeyler yapmak istesin, yurt dışında hizmet satın almak istesin. Biz keyifle İstanbul'dan veya Türkiye'nin değişik yerlerinden ağırlamaya hazırız.
Şimdi cep telefonunu açık kanaldan veren bir başkanımız Firuz Bağlıkaya'yı biliyorum. Bir de sizi gördüm. Numaranızı yazabiliyoruz değil mi alt tarafa?
Evet. Tabii tabii yazabilirsiniz Serkan Bey. Zaten ben çok ulaşılabilir bir adamım.
Hı hı.
Bana dileyen inanın herkes Facebook'tan, LinkedIn'den, Instagram'dan numaramı bulup WhatsApp'tan veya arayarak herkes bana ulaşabilir.
Teşekkür ediyorum kesinlikle.
Evet.
Şimdi bahsettiniz. O kadar çok ülkeden gelen var. Türkiye'de devlet adına da temsil var mı? Gelinecek mi?
Aha. Şöyle, geçen sene İstanbul Valisi Sayın Davut Gül'ün valimizin yine teşrifleriyle açılışımızı yapmıştık. Keza yine TÜRSAB Başkanımız Firuz Balkaya zaten sağ olsun 2 senedir bizi yalnız bırakmıyor.
Sağ olsun.
Bir nevi zaten aslında ev sahibimiz gibi. Çünkü takdir edersiniz ki burada acentaların kahir ekseriyeti bulunuyor ve elbette ki acentaların kamu kurumu olan, STK gücü olan, çatı kuruluşu olan tabii ki de TÜRSAB Başkanımız da aslında benim gibi burada ev sahibi, yine ev sahiplerinden biri olan Sayın İstanbul Valimiz dediğim gibi bizlerleydi. Geçen sene Kültür Turizm Bakanımız Nadir Alparslan bizimleydi açılışta.
Bakan yardımcımız.
Bakan Yardımcımız doğru, Kültür Turizm Bakan Yardımcımız pardon. İGA Genel Müdür Yardımcımız geçen sene bizlerleydi. Şu anda tabii biz protokol davetlerimizi geçiyoruz Serkan Bey. Tabii henüz daha protokol tarafında kesinleşmiş isimler henüz değil, henüz net değil, özür dilerim. Başkonsolosların çok yoğun yine katılımı var.
Hı hı.
STK başkanlarının çok fazla yoğun katılımı var. Yani muhtemelen bu senede geçen sene olduğu gibi 15 civarında başkonsolos, birçok STK başkanını ağırlama imkanımız olacak. Sayın Valimizden, Sayın Kültür Turizm Bakanımızdan, İTO Başkanı Sayın Şekip Avdagiç gibi birçok isimden de geri dönüş bekliyoruz. Tabii takdir edersiniz ki kendilerinin ajandaları ve takvimleri yoğun olabiliyor. Henüz netleşmiş değil. Geri dönüş bekliyoruz. İlerleyen günlerde tabii ki son durumu da bizler de herkes için paylaşıyor olacağız açılışta kimlerin olacağı yönünde.
Bu kadar güzel, bu kadar çok nitelikli bir topluluğun olacağı yere katılacaklarını düşünüyorum Hüseyin Bey. Şimdi yavaş yavaş sonuna geldik programımızın.
Evet.
Her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Son olarak size dergimizi göstermek istiyorum. Bu hafta yayınlandı. Bizim TÜRSAB İletişim Biriminin hazırladığı, Mesut Kanıt'ın başında olduğu dergimiz. Ben Gerçekten sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakın isterseniz bir.
Aha.
İçinde çok güzel konular var. Benim de iki tane yazım var.
Hı hı.
Umarım sizin etkinliğinizde de insanlara ulaşacaktır.
Tabii ki de çok teşekkürler paylaşımınız için. Ben de bu vesileyle bir kez daha nazik ev sahipliğiniz adına sizlere ve kurumumuza çok teşekkür ediyoruz. Kurumumuzun da tabii ki de organizasyonumuzda biliyorsunuz iki masasıyla yer alacak. TÜRSAB ve TÜRSAB Rota.
Hı hı.
Aynı zamanda TÜRSAB TV'de canlı yayınlar yapacak.
Canlı yayınlar yapacağız. Hı hı.
Orada da birçok isimle canlı röportajlar yapma imkanı olacak. Bir kez daha bu imkanı bizlere verdiğiniz için ve kurumumuzda olduğumuz için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Şöyle söyleyeyim, burası sizin seyahat ajantalarının yeri. Her zaman burası açık. Elimizden geldiği kadar sizinle beraber olmaktan mutlu oluyoruz biz. Zaten başkanımızın da direktifleri bu şekilde.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Yayınımızı burada kapatalım. Hüseyin Bey'in söylediği gibi etkinlikte canlı yayınlarımızda zaten karşınızda olacağız. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.